Diğer ahıra da bakalım mı?
Sahada yaptığımız çalışmalar neticesinde üreticilerimizin en büyük ihtiyaçlarından biri olan otomatik suluk sistemlerinin kullanılması konusunda arkadaşlarımızın tespiti neticesinde 2014 yılı içerisinde Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansı'na bir proje sunduk. Tabi projemiz kabul gördü. KUDAKA tarafından finanse edildi. Ve bu kapsamda biz Refahiye ilçemizde 2200 adet üreticilerimize suluk temin ettik.
Sulakları aldık, getirdik, taktık. Çok memnun kaldık. Gerçekten çok rahatmış. Devletimizden razı olsun. Şurada çeşmemiz vardı müdürüm.
Evet, kendi dışarıda çeşme var.
Orada su alıyordum. Kendi imkanlarımıza bir su getirdik oraya.
Dışarıya çıkarıyorsun. Evet.
Hatta orada gözüküyor.
Evet.
Getirdik şimdi ama şimdi daha rahatız. Zaman veriyordum inekleri tekrar su al getir. Yani bir iki saatimizi günde 4 saatimi alıyordu.
Günde 4 saatini alıyordu. Peki şu anda ahıra girip işlerini görmen ne kadar sürüyor yaklaşık?
Altını süpürüyorum.
Evet.
Hayvanların gübresini atıyorum. Zamanı dağıtıyorum, şimdi çok pratik.
Ya şimdi hayvanların günlük 2 saat şeyimiz oldu. Zamandan kazandığımız oldu. Örneğin işe giderdik falan, gelir hayvanlar doğru düzgün bir de sulamasında uğraşırdık. Ama hayvanlar şimdi kendi içiyor. İstediği zaman suyunu içiyor, yemini yiyor. Daha rahat yiyor. Ya çok büyük güzel bir iş oldu bu. Sonra biz burada çeşmelerde, eski kara düzen çeşmelerde falan sulardık. Ona götür getir, kışın karları kurur. Bayağı bir köylünün en büyük eziyetinden kurtarıldı yani. O bizim bayağı bir faydası oldu diyorum.
Aslan Bey, şimdi siz daha önceden hayvanları nasıl suluyordunuz?
Kovalarla dışarı çeşmelere bırakıyorduk.
Evet.
Çok zorluk çekiyorduk ama şimdi çok memnunum.
Şu anda zamandan kazanıyorsunuz tabii. Sabah.
Zamanda kazanıyorum. Ben her sene çoban tutuyorum. Şu anda çoban tutmadım.
Evet.
O sulukların sayesinde.
Bir.
Çok fark ediyor. Hayvanlarım suya bırakıyordum. Birdenbire içiyordu, şişiyordu.
Evet.
Şimdi kendi keyfinden içiyor. Azar azar içiyor. Ne zaman istediği zaman içiyor.
Evet.
O zaman mecbur günde bir sefer bırakıyorduk. İstediği kadar içiyordu. O zaman hayvanda sıkıntı çıkıyordu.
Şu anda sağılan hayvanınız var mı şu anda? Sağım Peki verimde bir değişiklik fark ettiniz mi?
Evet.
Yani öyle düşük de olsa
Yok, fark etti canım.
fark ettiniz.
Hayvan randıman aldı yani.
Evet. Peki teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ettik bunu yaptığınız için, bu öncü olduğunuz için.
Özcan Agez'in ahırındayız. Peki Özcan Bey, siz önceki hayvan sulama sistemiyle şu anda kullandığınız otomatik sulama sistemi arasındaki gördüğünüz farkları anlatabilir misiniz?
Gördüm. Gördüğüm farklar en başta pratik. Zamanda kazanıyorum. Malum küresel ısınma var. Suda tasarruf çok oluyor.
Evet.
Atıyorum ben eskiden hayvanları içeride kürümde de sulasam o biriken suları bırakıyordum, boşa gidiyordu. Şu anda öyle değil. Hayvan ne zaman canı isterse suyunu içiyor. Bence suda çok tasarruf edeceğiz yani.
Evet.
Mesela besi de biz daha önce hani kurban işi de yapıyoruz, besi kesim.
Evet.
Hayvanı sulamıyorsun, gün boyu bir öğün suluyorsun. İkinci hayvan rahatsız olacak kadar içiyor mesela. Şu anda öyle değil. Bakıyorsun hayvanın canı ne zaman isterse ağzını batırıyor. Yani güzel, zamandan kazanıyoruz. Rahat. Yani en az günde 3 saatim, yani 3 saat karım var benim.
Evet. Evet.
Bu mal yemlemede falan.
Peki hayırlı olsun diyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bunu da size borçluyuz.
Güle güle kullanın.
Ayrıca size teşekkür ediyorum.
Evet. Tamam. Kaç tane suluk bağladın sen?
Vallahi müdür 17-18 sene mi?
18 tane. Kaç hayvanın var?
Helal 25-30 sene var ya. 2 saat 3 saatten malın içine çıkamazdık. Şimdi suluklar büyük bir nimet yani bilene ben sana diyeyim.
Yani faydasını gördük diyor.
Çok faydasını gördük. Allah razı olsun size. 2-3 saate çıkamazdık. Malı çiz, bırak altını ama şimdi değil, gel altını süpür. Samanı ver çık içinden.
Yani kolaylık sağladı.
Çok kolay, çok.
Zamandan tasarruf ettiniz. Peki teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederim müdürüm. Çok ayağa sağlık.
Sağ olasın. Evet, Uludere köyünden Erdoğan Şener'in ahırındayız. Bereketli olsun.
Evet müdürüm, teşekkür ettim. Buyurunuz.
Suluklarınızı taktınız.
Suluklarımızı taktık müdürüm.
Kaç baş hayvanın var?
14.
14. Güzel. Tabii bu ileriki sezonlarda çoğalıyor sanırsam kurban zaman.
Tabii 30 kapasiteli ahır burası.
Evet.
Evet, bunu çoğaltıyoruz.
Şimdi size şunu soralım. Önceki hayvan sulama sisteminizle, yani sulama yönteminizle şimdiki kullandığınız otomatik suluk sistemi arasındaki gördüğünüz farkları, olumlu veya olumsuz, bize anlatabilir misin?
Farkımız şu anda evet. Önce ekonomi olması, suyumuzun harcanmasında yararı var. Sularımız daha az harcanıyor.
Evet.
İkincisi tabii hayvanlarımız besin derecesi de yükseliyor.
Yani kullandığı besinleri daha iyi değerlendiriyor.
Evet, daha iyi değerlendiriyoruz. Bizim açımızda işimiz kolaylaşıyor.
Her zamanda kazanıyoruz.
Zamandan kazanım, tasarrufunuz var.
Tasarruflu oluyor, evet. Her türlü yardımcı oldu bize. Kışın hayvanlarımızı dışarıda suluyorduk normalde. Tabii karda, kışta, soğukta ayaz günler oluyordu. Soğukta hayvanlarımız tüyleri tiken tiken oluyordu.
Evet.
Hayvanlarımız üşüyorlardı, terliyorlardı ahırdan.
Tabii ahırda terliyorlardı. Ahırda terliyorlar. Dışarı çıkınca
Dışarı çıkarınca evet hayvanlar hastalık, öksürük oluyordu hayvanlarda.
tabii
Ha, şu anda hiçbir şey yok. Çok güzel. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
biz teşekkür ederiz. Peki alışmaları nasıl oldu?
Durum böyle işte.
Yani uyum sağladılar mı hemen?
Alışmaları uyum sağladılar tabii. Uyum sağladılar. Alışmaları çok hemen birinci günde oldu.
Peki bir dezavantajlı husus var mı gördüğünüz mesela şöyle olmasa da böyle olsaydı diyeceğiniz bir durum var mı?
Dezavantaj ya bizim için hep avantaj oldu zaten. Yani bu her türlü yok, görmedik.
Olumsuz bir yönünü gördünüz mü yani?
Çok güzel, çok memnunuz. Keşke bunu yıllar önce takabilseydik, olabilseydi imkanlar.
Evet.
Yani evet, devletimiz şimdi yardım etti.
Çatak köyünden Muzaffer Bal'ın işletmesinin önündeyiz.
Evet müdürüm, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun Muzaffer abi. Şimdi siz otomatik suluk sisteminden faydalandınız. Yani Kuzeydoğu Anadolu Kalkınma Ajansı'nın desteklediği otomatik suluk projesinden.
Evet. Evet.
Peki sistemi faaliyete geçirdiniz. Daha önceki hayvan sulama yönteminizle şimdiki sistemi kıyasladığınızda ne gibi avantajlar gördünüz?
Evet.
Yani size faydalı olduğuna inanıyor musunuz? Bunu bir değerlendirir misiniz?
İnanıyoruz müdürüm. Şöyle müdürüm. Şimdi hayvanlarımız yedikçe suyunu içiyorlar. Önceden 24 saatte bir su arıyorduk.
Evet.
Uzun boylu su içmedikleri için çok içiyordular. Rahatsız oluyor. Şimdi çok güzel.
Siz önceden ahır içerisinde kovayla mı suluyordunuz yoksa köy çeşmesine mi götürüyordunuz?
Kovayla suluyorduk, evet. Kovayla suluyorduk. Çok uzun zamanımızı da alıyordu.
Kovayla suluyordunuz.
1-2 saat uğraşıyorduk.
Mesela sabahleyin 1-2 saat, akşam yine tekrar ederse aynı.
Evet. Tabii işimize de engel oluyordu. Şu anda çok güzel, hayvan yedikçe daha randımanlı.
Sindiriminde.
Sindiriminde bir iki ağzını alaf yiyor, suyunu içiyor.
Evet.
Daha rahat oluyor hayvan için de bizim için de.
Yani metabolizması kendi bünyesi istediği zaman suyu bulabiliyor.
Evet. Bulabiliyor, evet.
Peki bu sistemde şu anda depo ilave ettiniz mi sisteme? Direkt şebeke suyunu mu kullanıyorsunuz?
Direkt şebeke suyundan kullanıyoruz.
Güzel. Şu anda işletmenizde kaç hayvan var sizin?
34 tane.
34 tane. En yüksek olduğu dönemlerde kaç hayvanınız oluyor? Mesela 40, 45 evet.
45-50 tane kadar oluyor. Tabii biz bu arada besi, kurban besi de yapıyoruz.
Kurban, evet.
Kurbana gittik 15-20 tane kadar.
Kurban. Hı hı. Kurban hayvanı da besliyorsunuz. Peki onlar da daha avantajlı. Hayvanlar iri cüsseli olduğu için suya bırakma veya işte tekrar,
Tabii ki evet, onları suya bırakma imkanımız yoktur.
evet, yanına yaklaştığınız zaman yine riskli oluyor tabii.
Yaklaştığımız zaman zor oluyor. İcabında evde olmadığımız zaman çocuklar suvaramıyorlar.
Evet, siz sürekli başında olmanız gerekiyor.
Evet, sürekli de başında olmamız gerekiyor. Sürekli de başında olamadığımız için bu sistem Çok güzel bir şey.
Evet.
Bu projeyi uyguladığınız için size çok teşekkür ederiz.
Şimdi sistemin, evet sağ olun, biz teşekkür ederiz. %15-20 civarında et randımanında veya süt hayvanlarında süt veriminde artış görülüyor. Bu da tabii ekonomik katkısı ayrıca projenin.
Müdürüm, ben bir kısa zaman içinde ben o artışı şu anda fark ettim.
Fark ettiniz kendiniz.
Evet, fark ettim kendimi. Kısa bir süre içerisinde fark ettim yani.
Evet.
Randıman olduğundan.
Kullandı.
İki kişinin, üç kişinin gördüğü işi o kendi başına görüyor. Hiç kişisiz hallediyor.
Yani sulama işinde evet.
Sulama işi tabii ki tek üç kişinin gördüğü işi tek başına görüyor. Sadece samanla yemini döküyor, malın içinden çıkıyor. Çok harika.
Sulama sisteminin menfaatleri çok. Hem hayvanların şeyinden, bakımından olsun dışarı çıkmıyorlar. İçeride yani besisi daha randımanlı bizim için.
Evet.
Hayvanlarımıza daha çok iyi geliyor bu arada sulama sistemiyle uğraşmadığımız için.
Yapmayan arkadaşlara da tavsiye ediyoruz.
Evet.
Kesinlikle yapsınlar.
Ön olan arkadaşlara da tekrar huzurunuza teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle yapsınlar.
Evet, hayırlı olsun.
Allah eksikliğini vermesin.
Güle güle kullanın.
Sağ olun.